Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Güzel bir bahar gününde güzel bir alandayız. Meram'ın en güzel yerlerinden bir tanesi Seydişehir Antalya çevre yolunun üzerinde Sefaköy sapağında doğal yaşam alanındayız. Bulunduğumuz ortam son derece doğal gördüğünüz gibi. Bir tepelikte, yeşillikler içinde yeni oluşturduğumuz alanı aslında bugün hem tanıtmak hem de duyurmak için bu toplantıyı düzenledik. Tabii ki biz bunu haber olarak ve görsel videolarla destekleyerek size gönderebilirdik. Ama ben istedim ki hepinizin bunu gözleriyle kendisini görmesi, birebir burada bu havayı koklayıp bunu yaşamasını istedim. Elhamdülillah da gözlerinizden ve sözlerinizden duygularınızı da anlamış oluyorum. Bugün bulunduğumuz alan, ben aslında tarihi süreci anlatarak başlayayım. Biliyorsunuz Ağustos'un başında yeni bir düzenleme yapıldı kanunda. Hayvanları Koruma Kanunu ile alakalı kanunda. Daha önceki kural şuydu: yakala, kısırlaştır ve tekrar aldığın yere geri bırak. Biz uzun yıllardır bunu yapıyorduk. Ve dolayısıyla da hayvanları toplama sadece çip takma, kimliklendirme, aşılama, kısırlaştırmadan sonra hangi mahalleden aldıysak o hayvanları oraya geri bırakıyorduk. Kanuni düzenleme bize şu imkanı sağladı ki bu da önümüzü açan bir düzenlemeydi. O da yakala, rehabilite et ve sahipleninceye kadar bak. Yani salma olayı, tekrar köpeği aldığımız yere geri bırakma olayı bitti. Ve bu düzenleme bize şunu da getirdi aslında zorunluluk olarak. Bir alan oluşturmamız gerekiyordu bu hayvanları burada tutabilmemiz için. Biz de Tarım Orman Bakanlığımızdan, müdürlüğümüzden onlara da teşekkür ediyorum. Burası orman bölgesi, resmi olarak da bir ormanlık alan. Onlardan 70 bin metrekarelik bir alanı tahsis olarak istedik. Resmi süreç bittikten hemen sonra, hatta yazışmalar devam ederken biz bu bölgeyi oluşturmaya başlamıştık. Vakit kaybetmeyelim. Herhangi bir çocuğumuzun, kadınımızın, yaşlımızın başına tekrar bir iş gelmesin. Allah korusun. Maalesef elim ve üzücü olaylar şahit oluyoruz. Şehrimizde ve ülkemizde buna benzer olaylar yaşandı. O yüzden kaybedecek dakikamız, günümüz dahi yoktu. Şu ana kadar biraz sessiz sedasız götürdük süreci. Hem izin süreçleri bitsin, hem sokaktan sahipsiz sokak hayvanı dediğimiz, aslında bu tanımlama sadece bizim ülkemizde var. Hayvanlarımızı bir miktar toplayalım. Topladıktan sonra neler yaptığımızı göstermek istedik. Yaklaşık Şubat'ın 3'ü itibariyle biz hem burayı tamamlamıştık hem de 6 tane ekiple, yaralılar ve hasta olanlara ayrı ekiplerle, hem belediye ekipleriyle hem de dışarıdan iş verme yöntemiyle oluşturduğumuz çokça sayıda ekiple köpekleri toplamaya başladık. Tabii toplarken yine onlara eziyet etmeden, onları sıkıntıya sokmadan, herhangi bir zarar görmelerini de engel olarak da insancıl bir yöntemle topladık. Zaten bu kanunun getirdiği düzenlemenin bize sağladığı şey şuydu: yaklaşımımız insani çözüm, insancıl çözüm. Bunun iki tane ayağı var. Bir tanesi Cumhurbaşkanımızın da defaatle söylediği ve hatta son günlerde tekrar tekrar üstüne basarak söylediği güvenli sokaklar, güvenli ilçeler, güvenli şehirler.
Sürekli bu vurgu yapıyor, haklı olarak. İnsanımızın da en temel istediği şey sokaklarında çocukların rahatça oynayabildiği, sabah okula giderken veya yaşlıların camiye giderken herhangi bir yerden bir sahipsiz hayvan çıkıp da saldıracak mı diye korku içinde olmadan yaşamaları gerekiyor idi. Bu gereklilik yeni oluşmadı. Bu gereklilik bir süredir vardı. Düzenlemenin oluşmasıyla beraber biz de artık bu gerekliliği yerine getirmeye başladık. İnsani çözümün insan kısmını ilgilendiren tarafı buydu. Diğer tarafı da sokaktaki canlıları ilgilendiren kısmıydı. Onlar için de onlara eziyet etmeden sağlıklı bir ortamda yaşamlarına ve devam edebilmeleri için sağlıklı ve doğal bir ortamda. O da şu anda içinde bulunduğumuz 70 bin metrekarelik alanda her biri 5'er bin metrekarelik olan toplam 13 tane alan oluşturduk. Burası yaklaşık 7 bin hayvan kapasiteli. Şu ana kadar bugün itibariyle topladığımız sayı 3091. Yani Şubat'ın 3'ünden başlayıp bugüne kadar topladığımız hayvan sayısı. Ekibi de çoğaltarak devam ediyoruz ki bir an önce sokakları güvenli hale getirelim. İnsanlarımız zarar görmesin. Bizler uykularımızı kaçırmayalım. Her gün yatarken inşallah kimseye bir şey olmadan şu sahipsiz sokak hayvanlarını bir an önce toplayalım diye dua ederek yatıyorum. İşin hem resmi vebali olduğunu hem de manevi vebali olduğunu farkında olan insanlarız. Bizleri yakından tanıyorsunuz, uzun yıllardır beraber koşturuyoruz. Bu oluşturduğumuz alan, bunu enli konuşmayı çok sevmem ama Türkiye'deki en iyi örneklerden bir tanesi oldu. Bundan eminim. Çünkü birçoğunu biliyorum. Yapılanları veya yapılmaya çalışanları. Biz de öncü olmak istedik. Biraz da coğrafyamız da buna müsaade etti. Ağaçlık alanlarımızda doğal şemsiye oldu ağaçlarımız hayvanlara. Ki yeterli sayıda kulübe alanlara koyduk. Poliüretandan yapılmış. Hava ortamından zarar görmeyecek ve hayvanlara da zarar vermeyecek şekilde. Ama bundan daha kıymetlisi havasının, doğasının çok güzel olduğu, yeşillik olan, aynı zamanda ağaçların altlarında gölgelenebileceği, biraz önce hepiniz gözlerinizle gördünüz, hepsi ağaçların altında gölgelikte yatıyor. Hırçınlaşma yok. Şu anda bir tane köpek sesi duyulmuyor mesela. Ki burada 3091 tane köpek var. Sadece birazdan toplu olarak insanların gezdiği zamanlar biraz hırçınlaşıyorlar. Onun dışında bir hırçınlaşma da olmuyor. Burada ne yapıyoruz? Bu bölümler niye var? Onu da söylemek istiyorum. Bu bölümler ırkları birbirinden ayırıyoruz. Erkek dişileri birbirinden ayırıyoruz. Aynı zamanda kısırlaştırılmış olanlarla olmayanları da ayırıyoruz. Kısırlaştırılmış olmayanları Büyükşehirimizin barınağındaki ameliyathane yöntemiyle onları günlük belli sayıda kısırlaştırıyoruz. Kısırlaştırdıktan sonra hemen şu sağ tarafında gözüken alanlar var. Bunların dizaynı farklı gördüğünüz gibi. Bu 2500 metrekarelik iki tane bölüm var burada. Burada neler var? Bir, anneli yavrularımız var. Sokaktan anneli yavrulu topladığımız veya burada doğum yapan annelerin, onları ayrı tutuyoruz. Her biri ayrı bir bölümde. Başka hayvanlarla beraber değil, ayrı ayrı. İkincisi saldırgan ırk dediğimiz kanunun da bize onları aslında itlaf etme yetkisi verdiği ama şimdilik dokunmuyoruz. Onları da ayrı tutuyoruz burada. Ve aynı zamanda köpek sahiplenmek isteyenler için de burada bir vitrinde bölüm oluşturduk. Şu anda orada köpek yok. İçerideki köpeklerden evde beslenmeye müsait olanları ayırıp o bölmeye koyduğumuz zaman gelen misafirler Diğer bütün hayvanları rahatsız etmeden sadece oradakileri seçebilsinler, alsınlar, gerekli şartları taşıdıkları zaman da sahiplensinler diye. Amacımızın tekrar altını çizerek söylüyorum. Bizim şiarımız insani ve insancıl çözüm. İnsanlarımızın güvenli sokaklarda yaşadığı güvenli bir ilçe oluşturmak. İkincisi hayvanların da kendilerine ait olan yerde, yani sokaklarda değil, doğal ortamlarında yaşamasını sağlamak. Burada yaklaşık 104 tane yem ünitesi, 70 küsur tane de suluğumuz var. Bunların hepsi otomatik. Suluğumuz şamandıralı mesela, su bittiği zaman kendisi dolduruyor. Burada yaklaşık 10 tane arkadaşımız çalışıyor. Veteriner işlerine yardımcı olarak. Bir tane veteriner hekimimiz, bir tane de veteriner teknikerimiz var. Tabii ki müdürümüz ve diğer idari ekibi saymıyorum bile. Bunlar ne yapıyorlar? Bunlar gelen hayvanları kontrollü bir şekilde içeri alınmasını, sağlık kontrolünün yapılmasını, bu ayrıştırma dediğim işlemin yapılmasını, sonra büyükşehirle beraber paralel olarak kısırlaştırmadan sonra burada kısırlaştırılmış hayvanları belli bir gün sayısı tuttuktan sonra ana üniteyi ondan sonra alıyoruz. Bu ameliyat izleri geçtikten, iyileştikten sonra. Peki bu süreç nereye kadar gidecek? Sokaklarda tek bir köpek kalmayasıya kadar devam edecek. Avrupa'nın ve dünyanın birçok ülkesine yaklaşık 21 yıldır belediyecilik yapıyorum. Ziyaret etme imkanımız oldu. Türkiye dışında başka bir yerde sahipsiz sokak hayvanı diye bir hayvan yok. Tabii ki sokaklarda gezen hayvanlar var mı? Tabii ki var. Ama başlarında tasmalarını sahiplerinin tuttuğu ve yere dökülen veya yere yattıkları pislikleri kendi sahiplerinin temizlediği şekilde bir dizayn edilmiş. Bundan sonra şehrimizde inşallah en kısa zamanda birçok konuda örnek olduğu gibi Türkiye'de Konya olarak, ki barınağımız zaten biliyorsunuz Büyükşehir Barınağı Türkiye'deki en iyilerden, en büyüklerden ve ilk yapılardandı. Şimdi inşallah ilçe belediyelerine de bu görev verildikten sonra da kendi tesisimizle de ilgili, ki bizimki tekrar söylüyorum bir barınak değil, bir doğal yaşam alanı, bir ilklerden olmuş olacak ve tüm Türkiye'ye sizlerin vasıtasıyla örnek göstermiş olacağız. Şu anda bile farklı belediyelerden gelip tesisimizi gezip buradaki arkadaşlardaki buradaki projeleri alıp kendi ilçelerinde uygulamaya başlayan belediyelerimiz olmaya başladı. Bu konuda öncü olmaktan da işin açıkçası mutluyuz. Ben buraya kadar geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bizzat gözlerinizle gördüğünüz bu havayı teneffüs ettiğiniz için teşekkür ediyorum. İnsanlarımızı da bu konuda bilgilendirirseniz şunu söylemek istiyorum. Biraz sessiz sedasız yaptık biz burayı. Hayvan toplarken de sessiz sedasız, gürültü çıkarmadan yaptık. O yüzden biraz sanki toplanmıyor algısı da oluşmuş idi. Ama bu hem bize, hem belediyemize, hem burada bu emeğe geçen arkadaşlarımızın emeklerine de biraz yazık oluyordu. İnşallah bugün itibariyle hem Meramlılar hem de Konyalılar yine köpek toplama ve onlara bakma konusunda ve sağlıklı şehirler oluşturma konusunda öncü olduğumuzun farkına varmış olacaklar. Sokaklarda zaten köpek sayısındaki azalma gözle görülür ve hissedilir şekilde yaşanmaya başlandı. Ama tahmin ediyorum ki köpek sayısıyla biliyorsunuz ilgili bir istatistiğimiz yok. Ne bizde ne de herhangi bir kurumda. Biz bunu bitirdiğimiz zaman anlamış olacağız. Evet, Meram'da şu kadar varmış, Selçuklu'da, Karatay'da bu kadar varmış diye. Şu anda 3091 oldu. Muhtemelen belki bu kadar veya bunun yarısı kadar daha ancak çıkar diye düşünüyorum. Çünkü her geçen gün köpek toplamak zorlaştı sayılar azaldıkça. Çokken daha kolaydı, şimdi azaldıkça devam ediyor. Ama birkaç ay içinde artık tamamen inşallah Sokaklarımız köpeklerden arınmış olacak, doğal yaşam alanlarında yaşamış olacaklar. Ancak başka bir yerden bırakılırsa, ki zaman zaman buna şahit oluyoruz, başka ilçelerden, merkez dışındaki başka ilçelerden köpek bırakıldığına, arabalarla, pikaplarla getirildiğine şahit oluyoruz. Şunun altını vurgulamak istiyorum. Kanundan dolayı ister şahıs olsun, ister kurum olsun, herhangi birisi veya herhangi bir kurum bir tane köpeği sokağa bıraktığı an 71.900 lira, yaklaşık 72.000 lira cezası var. Bunu sizler eliyle hem vatandaşlarımıza hem de diğer kurumlarımıza hatırlatmak istiyorum. Çünkü bazen bir mahalleyi sıfırladık derken bir bakıyoruz mahallede tekrar 40-50 tane daha köpek türüyor. Özellikle diğer ilçe belediyelerine yakın olan mahallelerimizde. Onları resmi olarak uyardık. Bir de sizler eliyle uyaralım. Çünkü artık bu işin şakası yok. Gerçekten bir tane canımıza, küçük veya büyük, erkek veya kadın bir şey olduğu zaman biz bunun vebalinin farkındayız. Canhıraş bir şekilde bu dağlık alanda kar yağarken de yağmur yağarken de çalışma yaparak kış döneminde bitirdik biz burayı. Gerçekten meşakkatli bir süreçti. Kimseye bir şey olmasını istemiyoruz. Allah'ım da yavrularımızı, büyüklerimizi korusun. İnşallah bu süreçte de biz de burayı sokaklarımızı temizlemiş, hayvanlarımızı da buraya almış oluruz. Her iki kesimi de mutlu etmiş, insani çözüme ulaşmış oluruz diyorum. Şöyle, yani şu anda tek bir hedefimiz var. Bir de daha hayvan sayısı sürekli artıyor, günlük artmaya başladığı için bir maliyet illaki olacak. Yani bu mamaların bir üretim maliyeti var. Büyükşehirimizin mama üretim tesisi var. İnşallah şimdilik onlar kendi tesisleri için ama yakında kapasiteyi çoğalttıkları zaman biz de mamayı oradan almış olacağız. Maliyet belki birkaç ay sonra ancak çıkacak ama biz katlanmak zorunda olduğumuz bir şey var. Şimdi toplumun tartıştığı bir konu vardı. Köpekler öldürülecek mi, öldürün, şöyle yapın, böyle yapın. Biz cani değiliz. Kanun da zaten bunun önünde engel. İnsancıl çözüm derken kastettiğim şey buydu. Köpekler zaten doğal seleksiyon halinde belli yıl içinde ömürlerini zaten kaybediyorlar. Günlük nasıl belli bir sayıda insanımız Konya'da vefat ediyorsa aynı şey diğer canlılar için de geçerli. Burası uzun yıllar hizmet verebilecek yeteneğe sahip bir tesis ama uzun yıllar çalışmayacak. Çünkü dediğim gibi her ne kadar beslenmesi, yemesi, içmesi düzgün de olsa hayvanların ömürleri belli. Bir süre sonra buradaki seleksiyon tam tersi artan değil, daha azalan sayıda hayvan olmuş olacak. Biz sokakların güvenli olması için artık maliyetini düşünmeden, biz hesabımızı kitabımızı tabii ki yapıyoruz, altını çiziyorum. Ama birinci önceliğimiz köpekleri bir an önce toplamak. Peki maliyet olmasın, köpekleri öldürelim, böyle bir şey yok. Bu yasal da değil, bu insani de değil zaten. Sadece saldırganlık için geçerli olan bir izin var. Onun dışında böyle bir izin de yok. Bazen ortalığı karıştırmak veya toplumu birbirine düşürmek için söylenen söylemlerin, kanun çıkarken de aynı şey vardı zaten. Muhalif olanlar, kanuna muhalif olanların tam anlamadığı şey. Burada kanun bize öldürme yetkisi vermiyor. Öyle bir yetki de istemiyoruz zaten. Bir süre burada beslendikten sonra zaten bu sayı azalıp gidecek inşallah.
Biz kendi tahminimizce söylüyoruz. Sokakta toplayıcı ekiplerimizden aldığımız bilgilere göre yaptığımız analiz şu. Her geçen gün sokakta hayvan bulmakta zorlanıyorlar ekipler. Bu şu demektir. Meram bölgesi için söylüyorum. Büyük çoğunluk alınmış demektir. Yani olsa şimdi 3000 tane var. Belki olsa bu maksimum herhalde 6000'i bulur mu? Emin değilim. Çünkü en yoğun bölge dediğimiz bizim 5-6 tane mahallemiz vardı. Alakova, Bahçeşehir, Yaylapınar, Karahüyük, Harmancık, Kozağaç ve Gödene. Boş arazilerin çokça olduğu ve beslemelerin çokça diğer insanlar tarafından yapıldığı bölgelerdi. Veya birilerinin hayvan bırakabildiği bir bölgeydi. Oralardan zaten bu hayvanların yarısını sadece o 5 mahalleden, 6 mahalleden aldık. Dolayısıyla da şey azaldı. Yani her geçen gün topladığımız hayvan sayısında zorlanıyoruz. Bu azalmaya geçmiş demektir. Yani 3000 ise belki 6000 olur ama 4-5 bin civarında herhalde kalırız diye düşünüyorum. Ama bununla ilgili gerçekten bir resmi sayı hiç kimsede yok.